Diz protezi sonrası rehabilitasyon gerekli midir? Evet, gereklidir. Bunun sebebi basit olarak diz çevresine yapılan ameliyatlar sırasında dizde yoğun bir ödem gelişmektedir. Çevre dokusundaki kasın kesilmesi, protezin yerleştirilmesi sırasında yapılan manipülatif hareketler dokunun hızlı bir şekilde şişmesine ve belli oranda hareket kaybına uğramasına sebep olmaktadır. Bununla birlikte cerrahi sonrasında kişi ödem kontrolü, ağrı kontrolünü yaptırdıktan sonra dizini tam uzatamama, yani dizini dümdüz yapamama ve veya tam tersine dizini tam olarak bükememe gibi sıkıntılar yaşayabilmektedir. Hastaların birçok birçoğu diz protezi sonrasında aman bir şey olacak, dizime zarar vereceğim, bir sıkıntı yaşayacağım, yapılan ameliyat boşa gidecek korkusuyla, içgüdüsüyle dizinin üzerine yeterli ağırlığı vermemekte, dizini yeteri kadar kullanmamakta ve bu diz ekleminde bir donmaya, dolaşım kaybına sebep olmaktadır. Bunları yenmek, bunların önüne geçebilmek için erken dönemde hemen hemen neredeyse ilk yirmi dört saat, ilk kırk sekiz saat içinde rehabilitasyon programına başlanmalıdır. Bu programın ilk adımları ağrıyı ve ödemi kontrol etmek, eklemin olması gereken cerrahın izin verdiği hareket açıklığına ulaştırmak ve bununla birlikte çevre kas dokuyu kuvvetlendirmektir. İkinci aşamada kişinin dizini sanki ameliyat olmamış gibi, eskisi gibi, eski kendi cerrahi geçirmemiş dizi gibi kullanmasını, ağırlık aktarmasını, yürüyebilmesini ve hatta koşabilmesini sağlamak. Bununla, bunun yanı sıra e, yapmaması gereken, diz protezi sonrası uyması gereken kuralları öğrenmesi için kesinlikle bir rehabilitasyon programına ihtiyacı vardır.